Arkadaşlar, Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Sabah sabah kuşlarımızı açtık. Nelerimiz var? Durumlarımız neler? Şöyle bir bakalım. Bu et yavrumuz gelişimi göstermeye devam ediyor. Maşallah, subhanallah. Dolapçımız yumurtada da şu çaparlar. Oğlum sen kalkma. Ben şöyle bir bakınıp çıkacağım. Hadi çaparcık sen de çık. Şunlar bir dışarı çıksın. Yumurtadan çıkan yavrumuz var mı ona bakacağız. Bu bangomda yumurtlasa da şu ayağını bir düzeltse artık. Ayağının üstünde basamıyor. Kablomuz takıldı. Tatlım, sende durumlar ne? Çok güzel maşallah. Bir adet yavrumuz duruyor. Burada iki adet yumurtamız duruyor. Gözle görülür bir vuruk yok. Elle hissedilir de yok. Bu zamanlarda bir şey yapması lazım. Bakalım bakalım bakalım. Bıcırık bıcırık ne yapıyor? Burada bir tane daha bıcırığımız var. Heh, cırık cırık cırık. Muz baska yavrumuz. Güzel geliyor maşallah. Oo, göğsü çok güzel olacak rengi. Burada bir kuşumuz daha var. Neredesin sen? Elime niye gelmiyorsun? Heh, aldım. Aldım aldım. Oo, çok güzel yumurtlama. Yumurtasını bırakabilir. Mardinlerimiz. Mardin kapı şenolu. Leli leli. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Ve kuşlarımız dışarıdalar. Şöyle de bir kaldırma yapalım. Bakalım ne olacak. Aa, ben ona bakarken burada dönüşleri kaçırdık ya. Aa, Arap güzel geliyor. Yukarıda bir dönek, bir de o şeşimizi görüyorum. Şeş kafa. Ama güneşte patladı. O olmadı. Geldi. Şeşimiz geldi. Karabaşımız geldi. Dişi mardinimiz sette.
Sette dursun mu abi? Bir şey olmaz. Yarım kanat. Oo, erkeğimiz de kalktı sete, kendini kaldırdı. Aceleniz ne ya? Siz de uçacaksınız. Sıkıntı yapmayın. Dişisi orada olduğu için erkek de kendini kaldırdı. Evet. Kuşlar şen şakrak. Devam. Orada 5 tane kuşum kaldı. Boz çilliyle eşi. Boz çilliyi yumurtaya kovalıyor eşi. Beyaz arka tepeyle. Ha, 3 takım var. Üçü de yumurtaya kovalayanlar. Dişisi kalkmadığı sürece erkeği kaldıramazsınız bunlar. Bu modeller böyle. Neyse arkadaşlar. Beklemeye devam. Mardinler oradan iner herhalde kendi kendine. Mardin'de dişisini kovalıyor şu an. Kovala kovala kovala. Heh, tavana tavana tavana. Aferin. Erkek oradan kovalıyor. Ben buradan arkalıyorum ve dişinin inişi. Ve martı alçaktan ağrı geliyor. Dumanlı arka tepe. Şöyle bir bakış attı. Hadi. Hop. As. İyi, boşluğa gidiyor zannettim. Boşluğa gitmedi. İyi, güzel. Neyse, beklemeye devam. Bakalım ne olacak. Günü bize neler getirecek. Bozçilli ile eşi kalktı. Hemen bir çekim yapayım dedim. Dolapçımız burada. Şovunu sergiliyor. Pal baskı aldı başını gidiyor. Hop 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 hop, ne yapıyorsun? Yavaş. Hadi. Hadi güzellik. Oo, bozçilli. Aferin benim kızıma. Ve bu da erkeği. Gelirken vadır vadır yapıyor. Arabamız da burada. <laughs> Sinek de Bursa'mız hala devam ediyor. Bir saatte geçti. Pal baskıyla. Bu benim Bursa değil mi ya? Lan az önce yukarıdaydı. Oo, keşke telefonu bir anda kaldırsaydım yukarıya. Güzel bir makara yaptı. Uzun ve güzel. Bu kuş çok yatık kalmış ya. Ağza bak. Alt tarafı bir tur attın şurada ya. Seni sökmek lazım. Neyse, güzel dönüşünü yakaladıysak sıkıntı yok. O rüzgar sesi muhtemelen felaket bozuyordur. Çekime ara verelim biraz. Arkadaşlar birkaç kuş attım havaya. İki dönek bir dolapçı var. Gerisi baska bango. Hadi. Çok alçakta kaldılar. Ama şeş kafa geliyor, şeş kafa. Ey maşallah, ey maşallah.
Hoppa. Sinekteki kendi kuşumu çekmek için tam çekime başlıyordum. Bir tane miski geldi. Benim portakal baskayla beraberdi. Ana, kelebeğimiz şu an oraya gidiyor. Aa, miskin nereye gitti? Aa, Karabayır semalarına gitti. Aşağı düştü. Neyse. Benim burada kamerayı açmamdaki hedef, şurada birkaç tane kuşum var. 6-7 tane. Aa, hayatta kameraya yansıyamayacak bir de kuşum şurada var. Sinekte geziyor. Aa, Miski Mardin çok güzeldi ya. Kelebek de baya baya söktü kendini. Dönüş hariç ama baya az önce pula yapıştı. Bursa'nın peşine gittiydi. Bunları çıkardım. Çektim aşağıya bunu. Bursa'mız kafamın tam üstüne doğru geliyor. Bakalım ne kadar zoomlayabilirim, ne kadar yakalayabilirim. Şu an ekranın ortasında. Çatıya çıktığımda da bir tane beyaz vardı. Altlardan altlardan kaçtı gitti de dönüş yapmadı bir daha. Bursa'mız şu an gözden kaybettim. Nerede? Kırlangıçlara karıştı. Şaka maka harbi harbi kaybettim kuşu. Bulutlar çöktü. Bulutların üstünde kaldı. Ha, geliyor. Uzaklaşmış. Uzaklardan geliyor. Aa, kırlangıçlara karıştı. Bir şeyler yapıyor ama ne yapıyor?
Bunu alçaltmanın bir yolu var. Yanına kuş kaldıracağız. Bu dolapçım da henüz uçamadı. Bunun abisi, folluk kardeşi uçtu, uçtu gitmiyor, bir de kaçtı gitti. Bunu da kaldıramıyorum. Tamam canım, tamam, seni zorlamayacağım zaten. Ben maksat Bursa'yı biraz bas. Aa, geldi bile Bursa'ya. Ah. Sinekten bir anda iniyor işte, böyle yapıyor ya. Dişisini gördü. Şov yapıyor, şov. Dişisi çaça yapmaya başladı. O da peşinden yapıyor. Hadi bakalım. Hadi, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Aferin lan sana. Vallahi aferin. Tam kafamın üstünde yaptı bir de. Geldin mi? Hoş geldin. Bir saattir uçup da ağzında en ufak bir açıklık olmayan tek kuş. Aferin lan sana. Uçan hangisi? Kelebekle bangomuz. Uçsunlar, sıkıntı yok. Neyse, şimdilik çekimimiz bu kadar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefonunuz kontür.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, interneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse, fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.